Sevgiler, sevgili ruhçum. <laughs> Bugün seninle çok önemli bir enerji merkezimiz olan solar plexus çakrası üzerinde çalışacağız. Bu çakra çok önemli hayatım. E, Manipura yani ışıltılı mücevher anlamına geliyor. Bu çakra karın bölgemizde göbek deliğinin biraz üzerinde yer alıyor. İçimizde eğer kişisel güç, özgüven, irade, kararlılık ve yaşam amacımız tamamen bu merkeze bağlı. Eğer burada bir takım eksiklikler varsa bu çakra tamamen kapalıdır. Ee, onu açmamız gerekiyor. Şimdi astrolojik olarak bu çakra güneşle ilişkilidir. Güneş doğum haritamızda kim olduğumuzu, öz ışığımızı ve yaşam yolumuzu temsil eder. Yani Jüpiter genişleme ve özgüvenimizi büyütürken Mars harekete geçme ve cesaretimizi besler. Eğer bu alan dengesizce kendimizi kararsız, güçlü e, ya da güçsüz, sürekli başkalarının onayına ihtiyaç duyar halde bulabiliriz. Ama bu çakra dengelendiğinde güçlü, kararlı, parlak ve kendi ışığıyla yol alan biri oluruz. Şimdi birlikte bu ışığı uyandıralım. Şimdi rahat bir oturuş ya da uzanış pozisyonu bul. Gözlerini kapat. Öncelikle derin bir nefes al ve nefesini verirken bedenindeki tüm gerginlikleri serbest bırak. Tekrar derin bir nefes al. Bu kez nefesini verirken zihnindeki tüm dağınıklığın da akıp gitmesine izin ver. Sadece sen ve içsel gücün burada. Dikkatini göbek deliğinin hemen üzerine, mide bölgesine getir. Burası senin solar plexus çakran. Hayal et ki bu bölgede parlak, altın sarısı bir güneş yanıyor. Bu güneşin ışıkları önce mide bölgeni, sonra göğsünü ve karnını aydınlatıyor. Her nefeste bu ışık büyüyor. Tüm bedenine güven, kararlılık ve yaşam enerjisi yayılıyor. Şimdi gökyüzünü hayal et. Güneş tam kalbinden sana ışık gönderiyor. İçindeki karanlıkları aydınlatıyor. Jüpiter gökyüzünden altın tozları yağdırıyor. Sana bolluk, genişleme ve umut getiriyor. Mars sana cesaret ve harekete geçme gücü sunuyor. Bu gezegenlerin enerjisi solar plexus çakrandaki güneş ışığıyla birleşiyor. İçinde kararlılık, özgüven ve yaşam coşkusu uyanıyor.
Benimle birlikte tekrar et. Ben güçlü ve yeterliyim, değerliyim. Hayatımın sorumluluğunu sevgiyle alıyorum. Gücümü şefkatle ve bilgelikle kullanıyorum. Ben kendi ışığımı dünyaya özgürce yayıyorum. Güneş gibi parlıyorum. Hayatımı aydınlatıyorum. Her olumlamayı söylerken sarı ışığın biraz daha parladığını hisset. Şimdi bu altın sarısı ışığın sadece bedenini değil, bütün auranı, etrafındaki alanı da doldurduğunu gör. Tüm çevren bir güneş gibi senin ışığınla parlıyor. Bu güç başkalarına zarar vermek için değil, kendi yolunu aydınlatmak ve başkalarına da ilham olmak için seninle. Bir süre bu parlak enerji içinde kal. Kendini güvende, merkezinde ve güçlü hisset. Derin bir nefes al. Nefesini verirken bu ışığın tüm yaşamına yayıldığını hisset. Ve şimdi son kez nefes al. Ver. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Artık içindeki güneş daha da güçlü, daha da parlak. Bu meditasyonu hayatım özellikle güneşin güçlü açılar yaptığı günlerde, yani Aslan ve Yay burcundaki enerjilerde ya da Jüpiter'in destekleyici konumlarında yapman çok faydalı olacaktır. Meditasyonu beğendiysen kanalıma da abone olmayı, beğenmeyi, alma verme dengesi açısından yorum yapmayı unutma sevgili ruhçum. Sevgiler.